Merhaba sevgili öğrenciler, ben Barış Hocanız. Bu dersimizde 6. sınıf çember ile ilgili problemleri çözeceğiz. Çember ünitesinde neler öğrendik, neler öğreneceğiz hızlıca bir hatırlarsak. İlk olarak çemberin merkezini, yarıçapını ve çapını tanımıştık. Daha sonra pi sayısının nereden geldiğini bulmuştuk. Sonrasında çemberde uzunluk, yani çemberin çevresini yarıçap ve çap yardımıyla nasıl hesaplayacağımızı bulmuştuk. Bu dersimizde ise çemberlerle ilgili karışık problemler çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Yukarıda verilen kare şeklindeki bahçenin içerisinde daire şeklinde bir havuz bulunmaktadır. Havuzun çevre uzunluğu 12 metre olduğuna göre bahçenin çevresinde 3 tur atan Selim kaç metre yürümüş olur? Biz sorularımızda genellikle pi sayısını 3 olarak alacağız. Ama eğer farklı bir durum varsa onu da belirtmek durumundalar. Çevre formülümüz çemberin çevresi. Hemen şuraya yazalım. Çevre, çember çevresi 2 çarpı pi çarpı r formülüyle bulunuyor. Ya da çapla pi'yi çarparsak, yani büyük R çarpı pi de diyebiliriz. Ama biz daha çok yarıçap verildiği için sorularda 2 pi r formülünü kullanacağız. Havuzun çevresi yani 2 pi r eşittir 12 metre ise pi sayısını biz 3 biliyoruz. 2 kere 3 6. 6 çarpı r eşittir 12 metre. O zaman 6 kere kaç 12 olur? 12'yi 6'ya böldüm. 2. 2 metre yarıçaptır. Bize havuzun çevresini vermişti. Biz oradan havuzun yarıçapını bulduk. Sonra bahçenin çevresine 3 tur atıyormuş Selim. Kaç metre yürüdüğünü soruyor. Biz yarıçapa 2 dersek şurada merkez belirleyelim bir tane. Ve sağ tarafa doğru yarıçapı çizdim 2 metre. Aynı yarıçap sol tarafa doğru da var 2 metre. O zaman buranın çapı 4 metre ise şu 4 metre karenin bir kenarı olacak. Sonra Selim bahçe çevresinde, yani karenin çevresinde 3 tur attığına göre karenin çevresini bulup 3 ile çarpıyoruz. Kare çevresi karenin tüm kenarları eşitti. 4 tane eşit kenar varsa 4 çarpı 4'ten 16 metre karenin bir çevresi. Yani bir tur attığında 16 metre yürüyor. O zaman 3 tur atıyorsa 16 çarpı 3'ten 48 metre yürümüş olacak Selim. Karenin çevresi 4 eşkenar olduğu için bir kenarını 4 ile çarparak bulunuyordu. Çemberin çevresi 2 pi r formülüyle bulundu. İkinci soru. Yukarıdaki O merkezli çemberlerin uzunlukları farkı kaç santimetredir? Burada birinci çemberimizin yarıçapı 4, ikinci çemberimizin yarıçapı 4, 4 daha 8 santim.
Buna göre iki çemberin farkını bulacağız. Çevre formülünü biz 2 çarpı pi çarpı r, 2 pi r olduğunu biliyoruz. O zaman birinci çember, ikinci çember olarak yapayım. Çember 1, şu birinci küçük çemberi kastediyorum. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı 4'tü. 2 kere 3 6, 6 kere 4'ten 24 santimetre. Birinci küçük çemberin çevresi gelecek. İkinci çembere bakarsak 2 çarpı pi çarpı r'den 2 çarpı 3 çarpı 8'den 48 santimetre. Bu da ikinci daha büyük olan çemberimizin çevresi. Çemberlerin uzunlukları farkı kaçtır diyorsa 48 eksi 24'ten doğru cevabımız 24 santimetre geliyor. Üçüncü soru. Yarıçapı 15 santim olan bir çember A noktasından B noktasına geldiğinde 9 metre yol almıştır. Buna göre çember kaç tam tur dönmüştür? Evet, bu tarz sorularda çember burada ya da tekerlek de verebilirdi. Kaç tam tur dönüyorsa o kadar çevresi kadar ilerliyor. Yani çemberin çevresi bir tur döndüğünde gittiği yol. Biz o zaman öncelikli olarak yarıçapı 15 ise bu çemberin çevresini bulalım. Çevre formülü 2 pi r'ydi. 2 çarpı 3 çarpı 15. 2 kere 3 6. 6 kere 15'ten 90 santimetre çemberin bir çevresi. Çember bir çevresi kadar, yani bir tur döndüğünde 90 santim ilerliyor. Biz A ve B noktası arasında 9 metre yol alınabildiğini biliyorsak 9 metre ama aynı birimler olmadığı için metreyi santimetreye çevireceğim. Metreden sonra desimetre santimetre geliyor. Yani iki basamak var. 1 metre 100 santim. O zaman 9 metre 2 sıfır ekledik. Yani 2 tane 10 ile çarptığımızı düşünün. 900 santimetre. A'dan B noktasına geldiğinde 9 metre yani 900 santim yol alıyorsa bu 900 santimin içinde kaç tam tur var? Yani kaç tane 90 varı bulacağız. 900'ü o zaman 90'a böleriz. 90'da 91 defa çıkarttık. Şuradaki 0 da buraya geçti. Cevap 10 tam tur olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. 114 santim uzunluğundaki bir tel iki parçaya ayrılarak iki çember oluşturuluyor. Oluşturulan çemberlerden birinin yarıçapı 8 santim olduğuna göre diğerinin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi burada bir 114 santimlik telimiz var.
Ve biz bunun bir miktarıyla burada kullanacağız. Bir çember oluşturuyoruz. Kalanıyla da başka bir çember bu tarafta oluşturacak. Biz oluşturduğumuz ilk çemberin yarıçapını 8 olarak biliyorsak çevre eşittir 2 çarpı 3 çarpı 8'den 2 kere 3 6, 6 kere 8 48 santim. Yani ilk çemberde biz burada 48 santim kullanmışız. Sonra toplam 114 santimde hepsi. Geriye kalan parçayla da bir çember oluşturulduğuna göre çıkartırız. Çıkarttığımızda 66 santim. Şu kalan kısmın tel uzunluğu. Bu 66 santimlik teli de kıvırarak biz bir çember oluşturduk. Bu çemberin yarıçapını soruyor. Aynı formül bu sefer 66 çevre olduğu için eşittir 2 çarpı pi çarpı r formülünden gelecek. Yani yine çevre eşittir 2 pi r formülünü kullandık. Ama bu sefer çevreye verdiği için çevreye yazdık, yarıçap bulacağız. 2 kere 3 6'dır. 6 çarpı r yani 6 katı yarıçapın 66. 66'yı 6'ya bölersek yarıçapı 11 santim olarak bulabiliriz. Yani çevre formülüyle yarıçapı veriyorsa çevreyi bulabiliyorum. Çevreyi veriyorsa yarıçapı bulabiliyorum. 5. soru. Ayşe 20 metre, Can 8 metre yarıçaplı O merkezli dairesel pist etrafında aynı hızla ve aynı anda koşmaya başlıyor. Aynı hızla diyorsa ikisi de aynı sürede aynı uzunlukta yol koşmuş olacak. Aynı anda başladıklarına göre biri kaç metre koştuysa belli bir sürede öteki de aynı metreyi o sürede koşmuş olacak. Ayşe pistin etrafına 4 tur attığında Can kaç tur atmış olur? Aynı anda başladıklarına göre aynı metre koşmuş olacaklar. Koştukları miktarı bulabilirsek kaç tur attığını da bulabiliriz. Öncelikle Ayşe 4 tur atıyorsa önce Ayşe ile başlayacağız. Ayşe büyük çemberde tur atıyordu. Çevre eşittir 2 pi r formülüyle yine geliyor. 2 çarpı pi çarpı R de burada Ayşe'nin koştuğu dairesel pist 20 metre yarıçaplıydı. Buraya 20 yazdım. 2 kere 3 6, 6 kere 20 120 metreymiş. Bu Ayşe'nin koştuğu dairesel pist. Ayşe 4 tur attığına göre 120 ile 4'ü çarparım. Ayşe 480 metre koşmuş. Aynı hızla koşuyorlarsa Can da 480 metre koşmuş olacak. Sonra Can'ın koştuğu pistin bir çevresini bulalım.
Buradaki çevreye bakarsak da çevre eşittir. Formülü bir daha yazmıyorum. 2 pi r 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı 8. 6, 2 kere 3 6, 6 kere 8 48. 48 metrede Can'ın koştuğu dairesel pistin çevresi. Can aynı hızda koşuyorsa Ayşe ile 480 metre koştu o da. 480 metrenin içinde kaç tane 48 metre var? Yani kaç tane bu küçük dairesel pist var onu bulacağız ki kaç tur attığını belirleyelim. Burada bölme işlemini yaparsak sonuç 10 geliyor. Yani 10 tam tur 60 oluyor Can. 6. sorumuza bakalım. Yukarıdaki dikdörtgenin içine çizilebilecek en büyük çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi buraya en büyük çember diyorsak tam sığması lazım. Şuraya küçük gösterirsek şöyle bir dikdörtgenimiz var. Ya çapı burası olacak ya çapı burası olacak. Şimdi biz buraya böyle sığdırdığımızda çap tam oldu. Kısa kenar çap. Tam tersi biz dairemizi böyle sığdırmaya çalışırsak yani tam bir şekilde bu sefer taşmalar olacak. Taşmalar olduğuna göre kısa kenarı çap kabul edecek bir çember çizmemiz gerekiyor. Öteki türlü en büyük çemberi çizebilmiş olmayız dışarı taştığı için. Şöyle çizersek, tabi elle çiziyoruz, olabildiğince idare edeceğiz. Burası bizim çemberimizse yarıçapı R, R olursa şurası 2R. 14 santim. O zaman 1R'ye 7 santim. Buradaki R'ye de 7 santim uzunluk düşüyor. Burayı çekmece gibi ittirdiğimizde kısa kenarı verecek. Çemberin yarıçapı kaç santimetredir dediğine göre doğru cevabımız 7 olacaktır. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Çevre uzunluğu 72 santimetre olan çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir? Kolay bir soru. Çevre formülünü biliyoruz. 2 pi r. Çevre 72. 2 pi r'de 2 çarpı 3 çarpı r, yarıçapımız 3. R'yi bilmiyoruz, yarıçapı. Aynen yazdım. 72 eşittir 6 çarpı R. 6 ile kaçı çarparsam 72 olur. 72'yi 6'ya bölüyoruz. 7'de 6 bir defa çıkarttım. 1, 2 kaldı. 12'de 6 2 defa. 12'de 6 2 defa çarptık. 6 kere 2 12 çıkarttık. 0 0. O zaman burada elde ettiğim 12 santim aslında yarıçaptır. R eşittir 12 santim. Doğru cevabımız oluyor.
8. sorumuz yukarıdaki çemberlerden birinin çevresi 54 santim olduğuna göre ABCD dikdörtgenin çevre uzunluğu kaçtır? Bize çemberin çevresini verdiği için hemen yarıçapını bulacağız. 2 pi r eşittir çevreydi. Yani burada 54. Pi sayısı 3 ise 2 kere 3 6. 6 çarpı r 54. Yani r eşittir 9 santimetre olacak. Yarıçapı 9 santim ama biz dikdörtgenin çevresini bulacağız. Nasıl geçiş yapabiliriz? Buradaki çemberin merkezi burası ise 9 yarıçap bu tarafa doğru olacak. 9 yarıçap da bu tarafa. Sonra aynı mantığı diğer çemberde yaparsak 9, 9. Bu yukarıdaki kenara eşit. Yani 9, 9, 9, 9 toplam 4 tane 9 var. 9 kere 4 36. 36 santimetre dikdörtgenin uzun kenarı. Aynı mantık 9, 9, 2 tane 9, 9 kere 2 18. 18 santimde kısa kenar uzunluğunu verecek dikdörtgene. Çevresini soruyordu. Dikdörtgenin kısa ve uzun kenarına A ve B dersek çevre formülümüz 2 çarpı A artı B. Ya da burası 18, karşısı 18, burası 36, karşısı 36 deyip tek tek de toplayabiliriz. 18 ile 36'yı topluyorum ben. Her birinden nasıl olsa 2 tane var. Toplamı 2 ile çarpacağım. 18 artı 36 54 eder. 2 çarpı 54'ten 108 santimetre olacak. Dikdörtgenin çevre uzunluğu. Doğru cevap C şıkkı oluyor. 9. soruya bakalım. O merkezli çemberin çevre uzunluğu 48 santim. Çevreyi verdiyse yarıçapı bulabiliriz. Olduğuna göre AOB üçgenin alanı. Alan diyor, şu içini boyadım. AOB üçgenin alanı bulacağız. Burada bir yarıçapımız OB olur. OA da bir yarıçap. 90 derece kesişmişse birisi taban birisi yükseklik oldu bu kenarların. Taban çarpı yükseklik bölü 2 formülünden de sonuca gidebiliriz. Çevre eşittir 2 pi r yazdım. 48 eşittir 2 kere 3 çarpı r. 2 kere 3 6 idi. 6 kere kaç 48 eder? 6 kere 8 48. O zaman yarıçap 8. Buralar 8 santim 8 santim. Sonra üçgen alan formülü. Üçgenin alan formülünü tabi ezbere biliyor olmamız lazım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. O zaman eşittir diyoruz. Taban 8, yükseklik de 8 bölü 2'den. 8 kere 8 64. 64 bölü 2 doğru cevap.
32 santimetre kare gelecek. AOB üçgenin alanı 32 santimetre karedir. 10. soruya bakalım. Yukarıda verilen bisiklet 480 santimetre yol gittiğinde yarıçapı 16 santimetre olan tekerleklerinden biri kaç tam tur döner diyor. Tam tur döner sorularında hatırlarsak bir tam tur dönmesi bir çevresi kadar tekerin ilerlemesi demekti. O zaman biz yarıçapını biliyorsak tekerleğin çevresini bulalım. Çevre eşittir 2 pi r formülüyle bulunuyordu. 2 çarpı 3 çarpı 16'dan 2 kere 3 6, 6 kere 16 96 santimetre gelecek. Tabi bunu alt alta yazıp çarpabilirsiniz. 96 santimetre çevresi, yani bir tur attığında tekerleğin gideceği yol. 480'in içinde kaç tane 96 var? Onu bulabilirsek kaç tur attığını buluruz. 480'de 96 5 defa var. Tam geldi. O zaman 5 tam tur dönecektir tekerleklerimizden biri. Böylelikle dersimizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde geometrik cisimler konusuna geçeceğiz. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkürler. Kanalın büyümesi adına videoyu beğenip videomuza yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın.